Tamamlayıcı, doğumun getirdiği kötü etkileri giderecek cerrahileri kısa sürede yapıp mutlu şekilde evlerine gönderebiliyoruz.
Arkadaşlar, bugün de sizlere cevizli sucuk yapıyorum. Yalnız her zamanki yaptığım cevizli sucuk ipe dizerek yapıyordum. Bu sefer böyle kağıtta yapmayı deneyeyim dedim. Muhallebimi <clears throat> bir su bardağı pekmez, yarım su bardağı şeker, yarım su bardağı buğday ya da mısır nişastası, hiç fark etmez. Yarım su bardağı da un şeklinde koydum ocağa. Üzerine 2 su bardağı su ekledim. Ve kaynayana kadar hiç elimi çekmeden üzerinden karıştırarak muhallebi kıvamında pişirdim. Daha sonra ayıklamış olduğum cevizlerimi,
Kendi yapısından kaynaklanan bir
pestilimi fırın kağıdının üzerine bir yemek kaşığı yağla yağladım.
Rahim ağzını
Mümkünse ayçiçek yağı olabilir.
En son
Yağladıktan sonra pestilimi koydum ve şimdi cevizlerini sıralıyorum. Cevizlerini sıraladıktan sonra rulo yapacağım ve çok kolay bir şekilde rulo yapılıyor. İpi dizmeye gerek yok. Buzdolabında muhtemelen 1-2 saat beklettikten sonra balkonunuzda, masanın üzerinde ya da cam balkonunuz varsa yine masanın üzerinde açık bırakarak kurutmaya devam edebilirsiniz. Birkaç gün içinde bu kuruyor zaten. Ondan sonra dilimleyerek servis yapabilirsiniz. Ben size diğer aşamalarını yavaş yavaş göstereceğim. Beni izlemeye devam edin. Teşekkür ederim.